Arkadaşlar merhaba. Bosch Klima nasıl kullanılır? Bu videoda sizlere detaylı bir şekilde anlatmaya çalışacağım. Öncelikle şu kumandanın üzerindeki en sol üstteki tuş bu klimayı açma tuşudur arkadaşlar. Buna bastığınızda klima açılır. Onun yanındaki tuş mod tuşudur. Bakın şu anda heat'te, yani ısıtmada. Auto otomatik dereceye ayarlar. Cool kışın kullanacağınız, pardon yazın kullanacağınız serinletme modudur. Dry nem modu, heat ısıtma modudur. Onun yanındaki tuşa basarsanız gece modu, daha sessiz bir şekilde çalışır klimanız. Burada zaman ayarlama var. Zaman ayarlamaya basarsanız aşağı ve yukarı yaparak klimanızın istediğiniz saat aralığında çalışmasını sağlayabilirsiniz. Mesela iki saat sonra klima kapanacak. Bunu sıfıra getirerek de iptal edebilirsiniz. Şu arkadaşlar fan modudur. Kumanda üzerinde göstereyim. Fanı bastığınızda arttırır ya da otomatiğe kadar getirir. Onun yanındaki tuş şu swing tuşudur. Bakın buna bastığımda aşağı ve yukarı salınım yapar. Şu yıldız bu arkadaşlar en son ayarlarınıza geri döndürür. Bu turbo moduna bastığınızda daha hızlı bir şekilde soğuma ya da ısıtma sağlar. Şu ışık sizi rahatsız edebilir. L E D tuşuna bastığınızda ışık gider. Daha bastığınızda geri gelir. Clean modu var. Klima kendi içerisindeki toz, yağ, kiri, küfü temizleyebiliyor. Buna bastığınızda self clean işareti çıkar ve yaklaşık yirmi dakika içerisinde klimanın içerisindeki o pislikleri temizler. Ayrıca şöyle bir klimamızı açalım. Kapattık bu arada. Arkadaşlar en çok sevdiğim özellik de bu klima oldukça sessiz ama şu L E D'in turbonun üzerindeki fan tuşuna iki saniye basılı tuttuğunuzda bakın şurada sus işareti yapan bir, e, kafa çıkıyor. Bu da oldukça sessiz bir modda klimanın çalışmasını sağlar. Bosch Klima bu şekilde kullanılır arkadaşlar. Eğer klimanızı da kilitlemek istiyorsanız turbo moduyla tuş tuşuyla clean tuşuna iki saniye basarsanız da klima kendisini E, kumanda kendisini kilitler. Bu çocuklar hani kumandaya basarak kapatabilir ya da açabilir. Bunun için konulmuş bir önlem arkadaşlar. Bosch klima nasıl kullanılır? E, size detaylı bir şekilde bilgi vermeye çalıştım. Ha, şu tuşlar da dereceyi alt azaltma ve arttırma tuşudur. Şimdi son olarak bir bilgi daha vermek istiyorum. Mesela kumandanızın pili bitebilir ya da kumanda bozulabilir. Böyle bir durumda yapmanız gereken şey, klimayı açmak istiyorsunuz. Yapmanız gereken şey oldukça basit. Bakın şu sağ taraftan buradan çekip şuraya ulaşırsanız eğer, şuradaki tuşa bastığınızda AutoCool son ayarlarına geri getirir arkadaşlar. Umarım Bosch klima nasıl kullanılır sizlere yardımcı olabilmişimdir. İzlediğiniz için teşekkür ederim.